Sabah namazının kazasının kılınışı. Sabah namazının vakti imsakla girer, güneşin doğmasıyla biter. Bir kimse sabah namazına kalkamamış ve sabah namazı kazaya kalmışsa, o günün kazasını kerahat vakti çıktıktan, yani güneş doğup bir mızrak boyu yükseldikten sonra öğle namazı vaktine kadar kılması gerekir. Öğleye kadar o günün sabah namazını kaza ederse hem farzını hem de sünnetini kılar. Fakat o gün kılamadığı sabah namazının kazasını başka bir zaman eda ederse, sünnetin kazası kılınmaz. Yani sünnet sadece o gün için ve öğle vaktine kadar kaza edilir. Bir namaz nasıl kılınıyorsa kazası da aynı şekilde kılınır. Sadece niyet farkı vardır. Erkekler bir vaktin kazasını kılacağı zaman önce ezan okurlar, sonra kâmet getirerek namazlarını kılarlar. Sabah namazının farzının kazası şu şekilde kılınır. Euzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için, vaktine yetişip de en son kılamadığım sabah namazının farzını kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Felak suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Nas suresi okunur.
Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa, sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebarakte ya zel celali vel ikram duası okunur.